iki asıl, on dörtte ek olmak üzere kırk altı gündem maddesi söz konusu. Bu gündem maddelerinin görüşülüp ayrı ayrı karara bağlanmasının kabulünü oylarınıza sunuyorum.
Başkanım, pardon.
Kabul edenler, etmeyenler, efendim canım.
Başkanım bir saniye. Özür dilerim. Ee, bizim bir önergemiz Cumhuriyet Halk Partisi olarak.
Önergenin ayrıca gündem maddelerini konuşalım, sonra alırız önergenizi. Evet, e, bu kırk altı maddenin her birinin ayrı ayrı karara bağlanmasının kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Evet, e, burada Özgür Özel, Fatma Nuran Bozoklu, Cemal Yavuz arkadaşlarımızın bir önergesi var. Elektrik fiyatları ve su fiyatları ilgili araştırma diyor. Elektrik fiyatlarını E P D K belirler, su fiyatlarını da meclisimiz siz zamanda belirlediniz. Araştırılmasını gerektiren bir konu var mı yok mu? Ben bu önergenin e, gündeme alıp almama yönünde sizlerin oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul edenler, etmeyenler.
Başkanım önce bir söz hakkı verebilir misiniz? Başkanım bir söz hakkı istiyorum lütfen. Bir söz hakkı alayım, ondan sonra oylayın.
Söz hakkını vermeyi gerektirecek bir şey yok. Meclisin gündemi olmayan konuları meclise taşıma gereğine müsaade etmiyorum.
Yani vermek istemiyor musunuz başkanım? Bir iki cümle edemeyecek miyiz? İki cümle.
Böyle devam edeceğiz.
Başkanım bir şey anlatayım, yine devam edin.
Sonrasında gündemimizi bitirelim, konuşma hakkı vereceğim gündem dışı.
Ama belki siz de komisyon kurulması...
Hayır, benlik bir şey yok. Ben E P D K'nın aldığı kararları burada tartışacak halim yok. Meclisimizin daha önce aldığı kararları geri gündeme taşıyacak halim yok.
Yalnız başkanım orada elektrik şirketinin büyük çoğunluğu bizde yani. Kayseri Büyükşehir Belediyesi'nde.
Olabilir, ben, bak Özgür Bey, sen iş adamısın, bunu benden çok daha iyi bilirsin. Bura siyaset yeri değil, bura hizmet yeri.
Başkanım siyaset değil ki, araştırma komisyonu rica ediyorum.
Bak abi, bak ya, bak başkanım beni dinle. Öyle bir şey yok. Benim yüzde elli bir olmam, yüzde on beş olmam, yüzde yüz olmam benim özgürce davranmamı gerektirmez. E P D K'nın kararları neyse onu uygularız.
Ama Türk Ticaret Kanunu'na göre yüzde elli bir karar verici bir ortaktır, hakim ortaktır bakın.
Hayır abi, E P D K kararlarının dışında bizim karar uygulama şansımız da yok, karar alma şansımız da yok. Sen araştır, eğer öyle bir şey varsa daha sonra bize bildirir, ben de gerekeni yaparım. Evet, gündemimizin birinci maddesi.